Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi. Ee, bugün Amazon Flex yapmaya karar verdim. Bir iki saatlik, e, iki saatlik bir program aldım. Ee, şu anda da Amazon'un, Amazon'un, Amazon diyorum. Amazon'un, e, Long Island Bethpage'teki, e, yerindeyim. Burası gördüğünüz gibi bir hangar. Ee, buradan Amazon Fresh yapacağım. Yani alışveriş malzemeleri teslimatını alıp dağıtacağım iki saatlik programda. Arka tarafta, e, Amazon'un, e, diğer kutuların dağıtıldığı yer var ama burada o biraz daha aşağıda, beş yüz metre aşağıda. Bakalım bugünkü videomuz nasıl olacak. Bakın şu an hangarın içine girdim. Paketler burada. Paketleri alacağız. iki, dört, beş kişi bekliyoruz. on iki buçuk, iki buçuk, eee, aralığında aldım. Schedule'ımı yaptım. on iki çeyrek olmadan check-in yapılmıyor. dört kişiydik. iki kişi daha geldi. altı olduk. Bakalım. Paketleri böyle arabaya yükledik. Bakın arkaya bagaja da koydum. Na, numara iki, üç, dört, beş diye verdiler. Şimdi ilk yerime gidiyorum. Orası da yaklaşık yirmi, yirmi beş dakika buraya. Bakalım nasıl olacak. Şu an paketleri... Aman polis geldi. Polis arabası. Paketleri götürüyorum. Yoldayım. Bugün de <clears throat> felaket kötü bir hava var. Ee, yaklaşık yirmi beş tane, e, paket aldım. Bunların, e, işte Freeport diye bir yer var. Oraya götürüyorum. Oradan dağıtmaya başlayacağım. E, on iki çeyrek gibi check-in yaptım. Paketleri aldım, yerleştirdim. Çıkmam on beş dakika sürdü. E, şimdi yoldayım. E, ilk gideceğim adreste yaklaşık, yani gideceğim, e, caddede öyle söyleyeyim, yaklaşık yedi tane paketi bırakacağım. Bakalım nasıl geçecek. Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Yani daha önce Amazon paket servisi yapmıştım Flex'te ama hiç böyle grocery servisi yapmamıştım. Şimdi, e, iki yerin paketini bıraktım. Birinde yedi paket bıraktım. Diğerinde üç paket bıraktım. E, şimdi üçüncü yere gidiyorum. İlk yer için bir on beş mil sürmüştüm. İkinci yer için bir mil sürdüm. Şimdi üçüncü yer için bir altı mil beni, e, daha uzağa götürdü. Yani evimden uzağa.
Turn left onto Q Avenue, then turn left onto Herkimer Avenue.
Bakalım ne kadar, yani bir sonra inşallah son stop bayağı bir Queens olmaz yani. Çünkü Queens tarafına doğru geldim.
Turn left onto Herkimer Avenue, then your destination will be on the left.
Ne olacak bilmiyorum. Bakalım. Neredeyse gelmiş, geldik yani. Şey, adrese gelmek üzereyiz. Şöyle geldik. Adresimiz aa, burada bir yerde. Evet, Allah'tan apartman dairesi falan değil yani.
Your destination is on the left.
Apartman falan olsa yapmam yani bir daha onu. Apartmana falan çıkarılmaz çünkü. Paketlerimiz bunlar. Şimdi buraya bakın fourteen adres yazıyor. Şimdi buraya telefonla
Navigation started. Head southeast on Herkimer Avenue, then in two hundred feet turn left onto Broadway.
vardığımızı belirliyoruz. Pak- paketleri tarayın diyor.
Arrive at the destination on your left.
Paketleri de bu şekilde geliyoruz. Şu barkodlarını tarıyoruz. Gördünüz mü? Bu şekilde bunları tarayıp teslim ediyoruz. Bunu okumadı ya. Heh, bu şekilde. Son yerimize de geldik. Son yerimiz burası. Paketleri taradık. Şimdi burada şurayı seçeceğim. Ekranda. Evin önüne bıraktım diye seçeceğim. Ondan sonra ekranı kaydıracağım. Ve işlem bakın update yapıyor. Bu şekilde bitirdik. Sonra açıklayacağım bakayım ne kadar kazanmışız. Paketleri delivery yaptık. Ee, yani on iki gibi evden çıktığımızı varsayarsak e, yaklaşık olarak saat iki. on ikide çıktık. on iki çeyrekte vardık. E, paketleri yükledik. on iki buçuk oldu. iki saatte e, malzemeleri dağıttık.
Head north on Dobb Avenue toward Westwood Road.
Şimdi eve gidersem, hani başladığım yere dönersem yaklaşık bir yarım saat daha yol yapacağım. Yani iki saat, iki buçuk saatte otuz sekiz dolar demişlerdi bana. Daha iki buçuk olmadığı için şeyi kapatmıyorlar sistemi. O yüzden kazandığımı göremiyorum. Onu ayrıyetten söyleyeceğim ben size.
Bakın yaklaşık yirmi dört saat sonra yirmi bir Nisan diye gösteriyor burada. Ee, bu benim yapmış olduğum delivery. Ee, otuz sekiz dolar base ödemesi vardı. otuz beş dolar da tip geldi. yetmiş üç dolar oldu. Yani yaklaşık olarak, ee, ne diyeyim, on iki çeyrekte başladık. ikide bitirdik. Geri dönmem iki buçuk oldu diyelim. Ee, yaklaşık olarak iki saatte Ee, on iki, iki buçuk, iki buçuk saat, iki, iki buçuk saatte yetmiş üç dolar yapmış oldum. Gerçekten çok iyi bir rakam. Bu Amazon Fresh market alışverişinin delivery'si, hem de dört yere delivery yaptım. <clears throat> O yüzden de benim de hoşuma gitti. Ee, yarın da yapmayı deneyeceğim dedim kendime. Ee, ama Fresh yakalayamadım. Bugün, e, yani bugün yirmi, e, yaptım. Nisan yirmi ikide ve bundan da yetmiş dokuz dolar aldım. Bu kutu siparişi yaptım. üç kırk beş ile yedi on beş arası yaklaşık olarak otuz tane kutuyu evlere götürdüm. Buradan da yetmiş dokuz dolar aldım. Bakalım, DoorDash biraz zayıfladı. Başka şeyler deniyoruz para kazanmak için. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın ve have a good one.